Afiyet olsun beyefendiciğim, malum haliniz soğan her derde şifadır derler.
Ah, şifadır ya şifadır.
Bilhassa soğanın cücüğü.
Ah yavrularım! Ben de şimdi sizi çağırtacaktım. Ah sevgili gelinim, gelinim benim!
Ha?
Gelinim benim, gelinim!
Dede! Ama...
Gelinim! Allah dualarımı kabul etti çocuklar. Yüzünüzü görmek nasip oldu. Bu Azrail yamağı bile benim canımı alamadı.
Düğün mü dediniz dedeciğim? Fakat nasıl düğün yaparız?
Ne demek nasıl düğün yaparız? Oğlum sen bu kızla evlenecek değil misin?
Kim, ben mi? E, tabii, tabii dedeciğim ama... <laughs> Şey...
E o halde hemen düğünü yapıyoruz.
Ama dedeciğim, beni dinleyin bakın.
Ee ulan şimdi başlatma dedenden. Düğün hemen yapılacak işte o kadar. Hem de öyle züppe işi filan değil. Babadan görme eski usul, davullu zurnalı bir düğün yapacağız.
Fakat dedeciğim, beni anlamak...
Kes ulan! Bir düğünde damatla gelin oynamadı mı, o düğünün tadı çıkmaz. Hadi bakalım siz de ortaya, hadi.
Ama dedeciğim, ben bu oyunları beceremem, yapamam.
Ne demek beceremem? Sen benim torunum değil misin? Aslını inkar mı ediyorsun? Hadi hep beraber kalkıyoruz.
Ama... E,
Ne? Oyun mu oynayacaksınız? Dünyada olmaz.
gördünüz mü?
Kalbiniz nasıl dayanır?
Ya?
Bak oynayayım da kalbim nasıl dayanır mı seyret, cadı!
Aa!
Oynasana ulan! Kalkın ulan! Kalkın!
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Babam! Ee, hadi bakalım. Bu iş bitti. Artık evli evine, köylü köyüne. Siz de odanıza.
Buyur. Bu evlilik konusunda herhalde boş ümitlere kapılmazsın.
Ne münasebet!
Biraz evvel düğünde pek neşeliydin de... halbuki senden evli kalmaya hiç de niyetli değilim. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Beni neden suçluyorsunuz? Dedenize nişanlım diye tanıtmak sizin fikrinizdi.
Evet, benim fikrimdi. Ama böyle birden iyileşeceğini nereden bilebilirdim? İlk fırsatta bu maskaralığa bir son vermenin çaresini arayacağım. Gerekirse her şeyi anlatırım.
Nereye gidiyorsunuz?
Geceyi beraber geçirecek değiliz herhalde.
Ha? Bir şey mi istedin?
Yo, şey, biraz hava alayım dedim.
Hadi içeri gir bakayım, içeri. Yeni evli adam ilk geceyi karısının yanında geçirir. İçeri. Heyecanlanma.
Öyle ya, karısının yanında geçirir. Kapıdan çıkar çıkmaz dedemle karşılaştım. Çaresiz geceyi burada geçireceğim. Yarından itibaren kendime yatacak bir yer bulurum elbet.
Sen daha uyu. Festivalde şarkı söyleyecekmiş de ses yıldızı olacakmış. Heh, bir derece bile alamadın. Öbür tarafta oğlan da elden gitti işte.
Dur bakalım, henüz her şey bitmedi. Ayhan'ı o kıza kolay kolay bırakmam. Hemen İstanbul'a dönüyoruz.
Koy lan onu yerine!
Hayır koyamam! Nargile içmek sizin için intihar demektir!
Lüleyi yerine koymazsan bu da senin için ölüm demektir. Bastonu kafana indiririm.
Aa! Kahve de mi içeceksiniz?
Elbette! Eğer odana çıkmazsan üstüne de senin kanını içeceğim, defol!
Ay, sizi doktora şikayet edeceğim!
Babana şikayet et! Gel bakayım yavrum, gel. Bizim Ayta kalkmadı mı daha?
Kalktı.
Peki nerede?
Mühim bir randevusu varmış da yetişmek için hazırlanıyordu.
Ya bu oğlan hiç evde oturmaz mı? Siz ne biçim yeni evlisiniz? Bakıyorum da hiç seninle meşgul oldu yok. Çağır şunu bakayım bana.
Çağıramam efendim.
Neden?
Biraz evvel gitmek için bahçede arabasını hazırlatıyordu.
Anlamadım. Ayhan! Çabuk buraya gel!
Dedeciğim hiç vaktim yok, mühim bir randevum var.
Başlatma şimdi randevundan, gel diyorum, senden konuşacaklarım var.
Peki dedeciğim, peki, geliyorum.
Heh. Oğlum, adam sabah sabah bir merhaba demeden evden fırlar mı?
Mühim bir randevum vardı da dedeciğim.
O mühim randevuyu iptal edeceksin.
Ha? İptal mi edeceğim? Neden?
Karını çok ihmal ediyorsun da ondan. Onu gezmeye götüreceksin.
Ne? Gezmeye mi götüreceğim?
Evet, hemen, hemen şimdi!
Ama dedeciğim nasıl olur bu böyle?
İtiraz istemem!
<laughs> İşte tam sana göre bir yere geldik. Burada iyice eğlenirsin artık. Kusura bakma, ben senden kalamayacağım. Çünkü çok mühim bir işim var. Ha. Al, sana para da vereyim, kuşlara yem atarsın. Karnın acıkırsa simitçi de var. Sakın uzaklaşayım deme, kaybolursun ha. Akşama dönerken uğrar alırım seni.
Kuzum nedir bu evlilik hikayesi?
Sorma başıma gelenleri. Dedem öyle bir emrivaki yaptı ki, düşün o köylü kızıyla evlenmek zorunda kaldım. Ama herhalde uzun sürecek değil. Bir çaresini bulup bu saçma evlilikten kurtulacağım.
Kezban! Bacım! Ne işin var burada? Ne bekliyorsun?
Ayhan Bey'i bekliyorum. Gelip seni alırım dediydi ama gideli üç saat oldu.
Seni bırakıp nereye gitti?
Ee, mühim bir işi varmış.
Anlıyorum. Ben de köyden bir mektup aldım.
Ah, gözün aydın, karın nasıl, iyi miymiş?
İyiymiş ya.
<laughs>
Senden bahsettim de selam yazıyor. Bak bir de resim göndermiş.
Ah, pek güzel kadın. Allah ikinizi de mesut eder inşallah.
Amin bacım.
Ayhan Bey gelmez artık herhalde. İstersen seni eve götüreyim ben.
Gidelim ya Ömer. Burada çok sıkıldım.
<laughs> Bak, seninki adamını bulmuş. <laughs> Bırak rahatlarını bozma. Nasılsa akşam eve dönerler. <laughs>
Kezban,
Ah, dedeciğim!
bak!
Nedir o dedeciğim?
Bizim kulübün balo davetiyesi. Ha. Bu sene balo maskeli kıyafet balosu. Kurucularından olduğum için her yıl beni şeref misafiri olarak davet ederler. Ama bu yıl gidemeyeceğim. E, beni baloda Ayhan'la ikiniz temsil edeceksiniz.
Aa, ben de mi gideceğim? Ee, ben nasıl giderim baloya?
Neden?
Bilmem. Bir kere baloda tuvalet giymek lazım. Ee, benim yok ki.
Onu da düşündüm yavrum. Gel benimle. Bu odaya senelerden beri benden başkası girmedi Kezban. Benim için kutsal bir değeri vardır. Her köşesinde sayısız hatıra yaşar. Zaman zaman yaşamaktan yorulduğumu hisseder ve gelip burada o hatıralarla baş başa birkaç saat geçiririm. Ben bu odada evlendim Kezban. Karımla en güzel günlerimiz bu odada geçti. Sonra karımı gene bu odada kaybettim. Onun ölümüyle hayatım bomboş kaldı. Ta ki seni tanıyıncaya kadar. Bana senin gibi bir evlat verdiği için Tanrı'ya daima şükrederim. Bir dakika. Bak, karım. O da tıpkı senin gibi ruhunun güzelliği yüzünde şekillenmiş bir kadındı. Bir saniye. İşte seni bu odaya getirişimin sebebi. Bu tuvalet rahmetli karımındı. Seni tanıyıncaya kadar ondan başka birinin üzerinde güzel duracağını sanmazdım. Ama sana yakışacağına eminim. Baloda bu tuvaleti giymeni istiyorum.
Hayır. Hayır. Ben buna layık değilim. Çünkü ben bir sahtekarım.
Hiçbir zaman sizin gelininiz olmadım. Olamadım. Alelade bir köylü kızıyım ben. Ayhan Bey, sevdiği ve evlenmeyi düşündüğü Sevda Hanım'ı karşınıza çıkaramayınca sizi daha fazla üzmemek için beni çıkardı. Bu işe bir oyun gibi başladık. Çünkü sizin... sizin...
Çünkü benim öleceğimi sanıyordu, değil mi?
Biliyorum. Beni hiç affetmeyeceksiniz. Benim gibi bir sahtekarın sizin evinizde yeri yok. Onun için gideceğim. Ama inanın bana, sizi gerçekten çok sevmiştim. Bu şekilde ayrılmak istemezdim.
Hiçbir yere gidemezsin. Benim için hiçbir şey değişmedi. Sen gene benim tek ve sevgili gelinim olarak kalacaksın. Ayhan'ı seviyor musun? Söyle bakayım, seviyor musun?
Evet. Hem de çok seviyorum. Ama bunun ne değeri var? Benim gibi zavallı bir köylü kızının aşkı Ayhan Bey'i ilgilendirmez ki.
İlgilendirecek.
Bunu hayal etmek bile imkansız. Zaten ondan böyle bir şey beklemeye hakkım yok ki.
Kim demiş hakkın yok diye? Sen onun karısısın ve Ayhan sana aşık olacaktır.
Nasıl olur?
Göreceksin bak. Ben o hergeliği dize getirmesini bilirim. Bu işe şu andan itibaren el koydum.
Dede, dede bizi istiyor.
Gene mühim.